Who am I? Someone that's afraid to let go. Through the side, you ever go and let me know. Suicide, you ever trying to let go.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Fortnite'da bugün ne yapacağız? Bugün sizlere nasıl antrenman yaptığımı göstereceğim. Şöyle koltuğumu düzelttim. Bugün Build Fight'ta olsun, Box Fight'ta olsun nasıl antrenman yapacağımı göstereceğim. İlk önce her zamanki gibi 90 atarım. Herkesin yaptığı şekilde. Klavyemin sesi gene gelecektir %100. Şöyle klasik 90. Böyle arada takıldığım zaman böyle box atarım. Şöyle açıp bir şeyler yaparım işte. Böyle giderim giderim. Çatı merdiven. Böyle. Freestyle build hareketleri falan denerim. Tabi 60 FPS olduğu için birazcık sıkıntı çektirebiliyorum. Normal oyunda 144'e sabitliyorum. Sabit 144 oynayabiliyorum ama 60 Hz monitörüm olduğu için sıkıntı olabiliyor. Şimdi birazcık ne yapalım? Şöyle mesela gidiyorum. Açamadım. Sınık değilim. Böyle gidiyorum. Mesela şöyle düşünün. Box'un içindeyim. Adam beni darlıyor. Şöyle merdiven atalım. Yanlış yaptım. Takıldım. Gördüğünüz gibi. Kış sezonu geldi artık. Kış sezonu geldiği için de şöyle bir kombin yapayım dedim. Buz Kralı'yla Kratos'un kazmasını giydim. Şöyle mesela build yaptıktan sonra edit map'lere geçerim. Edit map yaparım genelde. Kendi edit map'im olmadığı için YouTuber'lardan edit map'i alırım. Samet Parlak bilirsiniz. En büyük Fortnite YouTuber'ı zaten. Samet Parlak'ın edit map'ini yapmışlığım. Yani yeni başladığım için orası çok iyi yapamıyorum. Böyle rekor mekor zor işler benim için. Rekor falan sıkıntı oluyor benim için. Zor oluyor yani. Onun için ben de böyle Barış Uzun, onu da belki bilirsiniz. 16-17 bin takipçisi var onun da. Abonesi var.
Onun map'inde bayağıdır yapıyordum. Onun map'ine alışmıştım. Onun map'ine geçeriz. Onun map'ini de göstereceğim size. Şöyle birazcık normal freestyle istediğiniz gibi build atabilirsiniz yani. Şöyle double deniyorum da bunu yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum. Bu biraz zor oluyor. Gördüğünüz gibi yamuk yumuk atıyorum. Çalışıyoruz işte bütün gün. Bütün gün oynuyoruz. Valorant videosu isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bu ara bayağı Valorant oynuyoruz. Bir de arkadan sesler falan geliyorsa kusura bakmayın, ev hali gayet normal. Mesela şöyle tekli atarım ama dörtlü build yaparım. Şöyle mesela. Arada kendimi de kapatırım ama şöyle. Şöyle dörtlü yapmaya çalışırım. Map'in sonuna geldik. Neyse. Şimdi edit map'imize geçelim. Edit map'imize geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu anda birazcık internet sıkıntısı oluyor. Barış Uzun abimizin map'ine geldik. Bilgisayar 18.07. Bugün ilk defa yapacağım için birazcık düşük yapabilirim. Yani sizi nasıl antrenman yaptığımı göstereceğim ya. Böyle çok böyle rekor falan o işlerle işim yok. Size şu an ne yaptığımı, nasıl ısındığımı, nasıl antrenman yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'nin pingleri aşırı kötü. Yani 70 pingin altına düşmek biraz zor oluyor Türkiye'de. Yani 15-20 ping yapanlar, çok iyi internet kullananlar var. Ama Türkiye'de 0 ping oynamak imkansız gibi bir şey neredeyse. Zaten takip ettiğim YouTuber'lardan 2-3 tanesi 0 ping alıyor ve onlar da yurt dışında yaşıyor. Hollanda'da yaşayan var, İngiltere'de yaşayan var. Ondan sonra Almanya'da yaşayanlar var. Türkiye'de maksimum yani minimum 15 FPS falan alabilirsiniz. 15 ping pardon, 15 FPS demişim. 15 ping falan ping alabilirsiniz. Yani anlayacağınız bu edit maplerinde rekor kırmak çok da kolay bir şey değil. Yani yabancıların pinglerine bakıyorum. Mesela Mongraal kadar olmasa bile. Buga'ya falan bakıyorum, dünya şampiyonu. Abi maksimum 10 pingle oynuyor maksimum. Ben bakıyorum minimum 70. Şu an bile pingime bakın 72. Yani Bu edit maplerinde çok iyi, çok hızlı yapabilen genelde olmuyor. Yani oluyor ama Türkiye'ye göre hızlı. Yani yabancılar yapsa iki katını yapar. İki katı biraz fazla ama 1,5 katını çok rahat yapar o pinglerle. Bakın şimdi mesela pingten adamın mermisi, yani botların mermisi içime geçebiliyor. Bakın gördünüz mü? Burayı da böyle hızlıca geçtik. Sıfır sıkıntı. Şöyle. Yani anlatabileceğim başka bir şey yok gibi. Oyunumda yani Fortnite'da böyle ısınıyorum. Onu vuramadık, çaktırmayın. Fortnite'a böyle ısınıyorum. Bazen direkt giriyorum oyun. Yani normal maçta da ısındığım oluyor. Gameplay videosu isterseniz yorumlara yazın. Valorant videosu da isterseniz yorumlara yazın. Bu ara bayağı Valorant oynuyorum. Bu ara Valorant videosu gelebilir. Onu da söyleyeyim sizlere. 17-28 yaptım. Yani beklentimin bayağı bir altında. Zaten amacım değil. Yani amacım rekor falan değil demiştim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun o zaman. Görüşmek üzere diyelim. Bay bay. Videoya like atmayı unutmayın. Yakında içerik üreticisi destekleme kodunu da alacağım. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.